Milli Eğitim Bakanlığı yasası ve akabinde çıkarılan yönetici atama yönetmeliği ile Milli Eğitim Bakanlığı tarihinde en büyük kadrolaşma hareketi yapılmaktadır. Sözüm ona paralel yapıyı tasfiye etmek için 4 yılını dolduran okul müdürleri, müdür başyardımcıları, müdür yardımcıları, il milli eğitim müdürleri, ilçe milli eğitim müdürleri, il milli eğitim müdür yardımcıları ve MEB'de üst düzey yöneticiler olmak üzere tamı tamına 76 bin yöneticinin görevlerine son verilmiştir. Ancak bu şekilde iktidarın MEB'de kendi paralel yapısını oluşturduğu görülmektedir. Şunu söyleyebiliriz ki okulların büyük bir kısmı ise iş bilmez, torpilli, yandaş okul müdürlerine emanet edilecektir. Milli Eğitim Bakanlığı'nda 4 yılını tamamlayan 7 binin üzerinde okul müdürünün neye göre puan verildiği belli olmayan bir değerlendirmeyle görev süreleri uzatılmamıştır. MEB'de müdür kıyımı yaşanmıştır. Hem de öyle bir kıyım ki siyasi görüşü ve ideolojisi iktidara ters düşen, sendikal tercihini yandaş, candaş, sırdaş sendikadan yana kullanmayan, yalakalığıyla değil, bilgisi, becerisi, başarısı, tecrübesiyle o koltukları hak eden okul müdürleri birer birer tasfiye edilmişlerdir. Bu durum yönetici soykırım olarak MEB tarihine geçecektir. Puanlamalarda okul müdürlerinin ne mesai arkadaşları ile ilişkileri, ne de okula yaptığı katkılar, ne de aldığı ödüller ve üstün başarı belgeleri, ne akademik kariyeri, ne de uluslararası düzeyde yayınlanan makaleleri, bunların hiçbirisi dikkate alınmamıştır. Tek kriter yandaşlık olmuştur. İşte böyle bir ortamda okul müdürleri güya değerlendirmeye tabi tutuldu. Öğretmenler, okul aile birliği başkanı ve başkan yardımcısı, öğrencilerden tam puan alan okul müdürleri sıra MEB yetkililerin değerlendirmesine gelince adeta dökülmüşlerdir. Tabii bunun tersi de yaşanmıştır. Başarısız bulunan ve mesai arkadaşları tarafından çok düşük puanlı verilen okul müdürleri MEB yetkililerinin değerlendirmesinden tam puan almışlardır. Durum böyle olunca okul müdürlerinin yandaş ise görev süresinin uzatıldığı, yandaş değil ise görevlerine son verildiği görülmüştür. Zaten akıl çerçevesinde düşünen herkes görevine vekalet bulunan ilçe milli eğitim müdürlerinin sadece 2-3 aydır görevde olan geçici ilçe il milli eğitim şube müdürlerinin okul müdürleri hakkında kanaat sahibi olamayacağını, okul müdürlerini bir kere bile görmediklerini, okul müdürlerinin bilgisini, tecrübesini, başarısını ölçebilecek nitelikte olmadıklarını bilirler. Hatta bu kişilerin büyük bir çoğunluğu okul müdürlerinin adını, hangi okulda görev yaptığını dahi bilmezler. Bu yapılanlar darbe yönetimlerini hatırlatmaktadır.
Ancak darbe yönetimlerinde 28 Şubat'ta dahi böyle bir soykırım yaşanmamıştır. Değerli basın mensupları, çok komik, çok gülünç durumlar ortaya çıkmaktadır. Ölmüş, ataması milli eğitimden çıkmış ya da milli eğitimle ilişiği olmayan kişilere puanlama verilmiştir. Şunları da belirtmek istiyoruz ki sendikamız tıpkı geçmişte olduğu gibi bugün de kadrolaşmanın, yanlış uygulamaların, haksızlıkların peşini bırakmayacaktır. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı ve İl Milli Eğitim Müdürlükleri önüne siyah çelenk bırakıyoruz. Okullar açıldığında ise Ankara merkezli geniş katılımlı bir eylem yaparak gerekirse diğer sendikalarla ortaklaşa iş bırakma eylemi yaparak adaletsizlikleri, adam kayırmaları en yüksek perdeden dile getireceğiz. Hiç kimse adalet sağlayacağız diyerek yola çıkarken adaletsizliğin başı olmamalıdır. Devlet içinde paralel yapıdan şikayet edenler kendi paralel yapısını oluşturmaktadırlar. Kendi çıkarları doğrultusunda yasalar ve yönetmelikler ihdas etmektedirler. Değerli basın mensupları, Milli Eğitim Müdürümüz basın mensuplarını kendisi davet ederek bir takım yanlış beyanlarda bulunmaktadır. Sizlerin huzurunda burada kendisinin belirleyeceği bir yerde ben Milli Eğitim Müdürü açık oturuma davet etmek istiyorum. Buyursun, bildiklerini anlatsın. Biz de bildiklerimizi anlatalım. Şimdi siyah çelengimizi bırakıyoruz. Hepinize katıldığınız için saygılar sunuyoruz.